Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı ee, rüyalarım, rüyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyor. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok tık tık büyük işler yapıyoruz ama. Ee, bu hayallerimizi biz Olmaz denen hayallerimizi bu hafta gerçekleştirdik. Bu <Sessizlik> meydan okumu ama Galatasaray benim için takımdan çok kötü bir... Yine söylüyorum kazanacaksınız kazanmak için ulaşacaksınız ama netice ne olursa olsun